OSFC ailesi arkadaşlar, şu anda saat gece 3 ve bu gece SCP 67 çocuğun çocuk menüsünü açıyoruz. Alt taraftan video like atıp kanalıma bildirimler için videoda mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Aksi takdirde SCP 67 çocuk sizi ziyaret eder. Çocuklar, çocuklar, az önce bir McDonald's kuryesi SCP 67 Kid çocuk menüsünü kapıma getirdi. Şimdi hemen menüyü almamız gerek. Hadi kapıyı açıyorum, kapıyı açıyorum. Ve işte menü burada, bakın kapıma çocuk menüsünü bırakmış. Ha, hemen bunu alıyorum. Peki. Bunu bırakan kurye nerede? Onu hiçbir şekilde göremiyorum. Çoktan, çoktan gitmiş olmalı. Çoktan gitmiş olmalı çocuklar ama güvenlik kameraları var. Neyse ki güvenlik kameraları var. Hemen güvenlik kameralarına bağlanacağız ve bakalım bu SCP 67 Kid Happy Meal'ını, çocuk menüsünü getiren kurye kimmiş? İşte şimdi güvenlik kameralarına bağlanma zamanı. Evet çocuklar, işte karşınızda SCP 67 çocuğun McDonald's çocuk menüsü ve yanında içecek, ketçap, mayonez falan hepsini poşetinden çıkardım. Peki bu çocuk menüsü bana nasıl ulaştı? Evet, bunu ben sipariş ettim. Gecenin 3'ünde lanetli McDonald's'tan sipariş ettim bu gizli menüyü ama bu menü benim evime nasıl ulaştı? Bunu cidden çok merak ediyorum ve şimdi bilgisayarımdan güvenlik kameraları paneline bağlanıp bunu izleyeceğiz. Bakalım, bakalım bu menü benim evime nasıl gelmiş. Şimdi hemen güvenlik kameraları paneline bağlanıyorum ve o anları izliyoruz. Evet, işte burası benim kapımın önü. Bakın gördünüz, binadaki kapımın önü ve şu anda burası gayet sessiz sakin. Sipariş gelmek üzere, gelmek. Evet, bir kurye geldi mi? Oo, onun suratını görüyor musunuz? Onun suratını görüyor musunuz çocuklar? Tıpkı 6-7 Kid gibi ağzı kocaman açık böyle. Ağzı bildiğiniz böyle kocaman açık. O ele geçirilmiş SCP 67 Kid tarafından ele geçirilmiş. Gördünüz mü çocuklar? İnanamıyorum. İşte bu çocuk menüsünü getiren kuryeyi gördünüz resmen. SCP 67 Kid gibi, 6-7 çocuk gibi kocaman ağzı açıktı. Çocuklar, buna inanamıyorum, buna inanamıyorum. Bu gerçekten çok korkutucu. Peki. Şimdi Bu çocuk menüsünün içinden sizce ne çıkacak çocuklar? Gerçekten hamburgeri, patatesi ve de sürpriz oyuncağı çok merak ediyorum. O gelen kurye gerçekten aklımı çok karıştırdı. Ama şimdi sizinle birlikte kamerayı sabitleyeceğim ve çocuk menüsünü açmaya geçeceğiz çocuklar. İşte çocuklar SCP 67 çocuğun gizli çocuk menüsü ve yanında da içecek olarak tabii ki, tabii ki kola. Evet abi, kola. Hemen kolanın tadına bir bakmak istiyorum. Normal mi yoksa sıra dışı bir tadım var? Çünkü geçmişte biliyorsunuz birçok kez çocuk menüsü videosu yapmıştık ve çok kötü şeylerle karşılaşmıştık. Zehirli hamburger, kanlı patatesler, garip içecekler. Bakalım bu kolanın tadı nasıl? Bu neden kola değil de su gibi tadı var. Gerçekten garip ama yani bilemedim, çok sulu bir kola, garip garip ama neyse, bizim için asıl önemli olan tabii ki de SCP-67 Kid'in çocuk menüsü. Şimdi hemen gözünüzün önünde bu kutuyu açıyorum ve bakalım hamburgerler, patatesler ve de gizli Happy Meal oyuncağı ne durumda. Hemen kutuyu açtım ve direkt hamburger karşıma çıktı hemen. Aa! <laughs> Bu da ne? Lan bu oyuncakmış. Bu bir oyuncak hamburger. Abi ben de bunu yemeye çalışıyorum ama bu bildiğimiz oyuncak bir hamburger. Bu ne alaka? Yoksa Mary'nin oyuncağı bu mu? Ama hiç sanmıyorum çocuklar, burada oyuncak bir hamburger resmen dişimi kırıyordu. Neyse hemen diğer şeye bakalım ve evet bir patates. Patatesler burada ve gayet gayet normal görünüyor ama tadına bakmamız gerek. Tabii ki de hemen tadına bakalım. Herhangi bir gariplik var mı? Patatesler gayet normal. <coughs> Lan sanki patatesler ağzımda hareket ediyor. <coughs> Kusacağım resmen, ne oluyor? Abi patatesler gayet normal görünüyor ama tatları bir garip, sanki biraz böyle bozulmuş gibi, bilmiyorum. Tamam, daha fazla patates yemeyeceğim ve şimdi asıl hamburger burada çocuklar. Evet, asıl hamburger burada ve şimdi bakalım hamburgerin tadı ne durumda. Şöyle açıyorum ve işte karşımızda hamburger çocuklar. Evet, çocuk menüsünden çıkan hamburger ve şimdi hemen bunun da tadına bakıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ama dur, dur, dur. Daha fazla çocuk menüsü videosu istiyor musunuz? Ve de hangi karakterlerin çocuk menüsünü sipariş edelim gecenin üçünde? Hemen yorumlara yazın çocuklar. Yorumlarınızı okuyacağım ve ona göre sipariş vereceğim. Şimdi hamburgerden bir ısırık alma zamanı.
Bu patatesten biraz daha iyi gibi. <coughs> Bu da ne böyle? Ben bunu galiba kusacağım. <coughs> Çocuklar resmen resmen kustum. Bu hamburger kesinlikle kesinlikle normal değil. Bir dakika, şöyle kameraya doğru da gösteriyorum ama aslında normal gibi de duruyor, bilemiyorum. Lan bir dakika, bu hiç normal bir hamburger değil. Şuna bakın. Lan görüyor musunuz? Aa, bu hiç normal bir hamburger değil. Bu resmen bozuk, çürümüş bir hamburger. Bu SCP 67 çocuğun bir tuzağı olabilir. Zaten kuryeyi de gördünüz. Kurye de gerçekten çok sıkıntılı, ürperticiydi. Tamam, bu hamburgeri de yemeyeceğim. Hemen paketine geri bırakıyorum abi. Patates de hamburger de resmen resmen bizi zehirledi çocuklar. Arkamda biri mi vardı? Bundan emin olamadım ama sanki arkamda biri beni izliyor gibiydi çocuklar. Bilmiyorum ama bu hamburger ve patates resmen beni öldürüyordu çocuklar. Çok çok rahatsız ediciydi. Tamam, şimdi asıl olayımız, kutuda bir gizli oyuncak var çocuklar. Evet, çocuk menülerinde biliyorsunuz sürpriz oyuncaklar oluyor ve bakalım SCP 67 çocuğun sürpriz oyuncağı nasıl? Hazır mısınız? Çıkarıyorum. İşte görüyor musunuz? SCP 67 çocuğun oyuncağı bildiğiniz, şuna bakın. Peluş oyuncak ve çok korkutucu duruyor. Tipine bakar mısınız çocuklar? Bir dakika, bir dakika. Size o oyuncağı daha yakından göstermek istiyorum çocuklar. Hazır mısınız? İşte çocuk menüsünden çıkan gizli sürpriz oyuncak. Şunun ne kadar da ürkütücü durduğuna bakın çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Çok çok ürkütücü. Ağzına bakın. Resmen onun oyuncağı. Oh, gerçekten gerçekten çok ürkütücü. Gerçekten çok... Ne oluyor? Çocuklar, kesinlikle kesinlikle şu anda bu evde yalnız değilim. Bir dakika, hemen hemen kameramın ışığını takacağım ve evin içine bakmaya gideceğim çocuklar. Çocuklar, evden garip sesler geliyor ve kesinlikle şu anda evde biri var gibi. Duydunuz mu? Resmen 6-7 diye bağırıyor birisi, 6-7 diye bağırıyor. Bu kesinlikle 6-7 çocuk. Bir dakika, hemen hemen onu bulmam gerekiyor. Onu bulmam gerekiyor. Çocuklar, o nerede? Bir dakika. Ses nereden geldi? Hiçbir fikrim yok. Tekrar gelirse onun konumunu net bir şekilde bulabilirim çocuklar.
Duydunuz mu? Mutfak. Mutfaktan geldi. Çocuklar, o kesinlikle mutfakta olmalı. Bir dakika. Nerede? Onu neden göremiyorum? Işığın rengi sarı oldu. Bir dakika. Siz de fark ettiniz mi? Işığın rengi değişiyor lan. Tamamen sarı oldu ışığın rengi. Ne oluyor? Düzelt şunu, düzelt, düzelt. Çocuklar, ışığa ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Işık kendi kendine sarı oldu. Ah! Abi Leyla'ymış, altıma sıçtım, Leyla'ymış. Onu göremiyorum çocuklar ama kesinlikle mutfaktan 6-7 sesi geldiğine kesinlikle eminim. Ah! Ne oluyor? Odadan geldi, bir dakika. Ofisimden, stüdyomdan geldi. Bir dakika, ne oluyor? 6-7 oyuncağını kontrol etmeliyiz bence, oyuncak. Aa! Oyuncak yok ve burada 6-7 yazıyor. Patateslerle 6-7 yazıyor çocuklar, şuna bakın. Aa, bu kesinlikle 6-7 çocuğun işi. Şu patateslerin duruşuna bakın. Bildiğiniz 6-7 yazıyor. 6-7. Dağıt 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 bunları. Aa, çocuklar, çocuklar. Bu kesinlikle 6-7 çocuğun işi. Peki oyuncak nerede? Oyuncaklar yerine patatesler geldi ve 6-7 yazıyordu. Gördünüz mü çocuklar? Peki 6-7 çocuk nerede? Sesini duymuştuk. Aa, o burada. O tam olarak karşımda 6-7 Kid burada. Şuna bakın. İşte işte işte, görüyor musunuz? Bana doğru koşuyor, bana doğru koşuyor. Hayır hayır hayır, hayır. Saklan saklan saklan. Bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam. Koltuğun yanına saklandım. Beni burada göremez çocuklar. Tamam, ben burada videoyu bitiriyorum. Başka hangi karakterlerin çocuk menüsünü sipariş edelim? Yorumlara yazın. Ve de bu SCP-67 çocuğu nasıl durdurabiliriz çocuklar? Lütfen lütfen bana yardım edin. Galiba ondan kurtuldum. Çünkü ne sesini duyuyorum ne de kendisini görüyorum. Işığa ne oluyor çocuklar? Gerçekten anlamıyorum. Işık sürekli sürekli bir şeyler oluyor. Bir dakika, güzel. Hayır, yardım edin.